Merhaba, ben Halenur Akdoğan. Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. 2023 yılında yapılan Hakim Savcılık Adli Yargı alanında 186. oldum. Ders çalışma stratejim aslında tamamen tekrar üzerineydi diyebilirim. Erhan hocamız da dönemin en başından itibaren bize bir çizelge hazırladı. Ne kadar tekrar etmemiz gerektiğine dair. Bunun üzerine çıkmak da bizim elimizdeydi. Ben de sürece çok erken katıldığım için ne kadar çok tekrar edersem o kadar iyi olur diyerekten o çizelgenin üzerine çıkmaya çalıştım. Ders bazlı bir tekrar yapıyordum. Konu konu gitmiyordum aslında. Örneğin 3 dersi bitirip sorularını çözdükten sonra 4. yeni derse geçmeden önce ilk 3 dersten tekrar yapıyordum. Tamamen yeniden bir ders tekrarı olarak gidiyordu. Bu şekilde yürüttüm. Aslında ilk başlarda çok zor ve uzun oluyordu. Ancak sonlara doğru kendi not sistemimi oluşturduğum için çok kısa şekilde tekrar yapmaya başladım. Örneğin ilk başlarda Erhan hocamız bize 20 gün içerisinde tekrar yapın diyordu bitirdiğiniz dersi. Ben sonlara doğru sınav yaklaştığında artık kendi notlarımda oluştuğu için bir günde, hatta bir saatte bir dersi tekrar edebilir hale gelmiştim. Örneğin saat 7 ve 8.30 arasında genel kültür, genel yetenekten soru çözülecek diye kendimi zorluyordum. Bunu aslında Türkçe matematik özelinde yaptım. O saat dilimi geldiğinde hangi derse bakıyorsam onu bırakıp Türkçe matematikten soru çözümüne geçiyordum. Tarihte ise ne kadar çok tekrar yaparsam o kadar iyi olur diyerekten konu tekrarı, soru tekrarı, her türlü tekrar yapmaya çalıştım. Örneğin sabahları kalktığımda genelde konu tekrarı yapıyordum. Bir dönemin tekrarını yapıyordum. Kendi notlarımı yine oluşturduğum için hızlı bir dönem tekrarı yapıyordum. Eğer tekrarımı yapamıyorsam 2 tane tarih denemesi çözüyordum. Zaten çok hızlı çözülebildiği için daha kolay oluyordu. Ve gerçekten tarihte her gün, hatta her gün gün içerisinde bile farklı saatlerde tekrar yaptım diyebilirim. Bunun karşılığını da sınavda aldım aslında. 12'de 12 yaptım. Buradan çalışma sürecime baktığımda genel kültür, genel yetenek dersleri alan dersleri kadar önemli olduğu için özellikle derece yapmak isteyen arkadaşlarımıza söylüyorum. Alan dersleri kadar önemli olduğu için ben de çok önem verdim ve ders çalışma sistemim de çok önemli bir yerdeydi diyebilirim. Sınavı çok fazla tekrar ettiğim için, gerektiğinde çok önemli fedakarlıklar yapabildiğim için, sınav sürecinde heyecanımı kontrol edebildiğim için ve gerçekten çok istediğim için kazandım diyebilirim.
Akademi sınav sürecimin birçok yerindeydi. Aslında yalnız olmadığımı ve yanımda birilerinin olduğunu hissettiriyordu. Özellikle Erhan Hoca açısından da bir parantez açmak istiyorum. Erhan Hoca gerçekten sınav sürecinde beni ayakta tutan, psikolojik olarak bu süreçte gerçekten iyi tutan, diri tutan abilerimden, öğretmenlerimden biriydi. Bu yüzden akademi sınav sürecimin birçok yerinde benimle birlikteydi diyebilirim. Emeklerimin karşılığını aldığım, böyle somut olarak elimde tutabildiğim bir an gibiydi. Çünkü çok uzun bir süreç boyunca o an için çalışıyorsunuz. Ve o an gerçekten onu gördüğünüzde üzerinizdeki yüklerin bir kısmı atılmış oluyor. Ne kadar erken girerlerse o kadar iyi olur diye düşünüyorum. Sürece erken girildiğinde hem çok fazla tekrar yapılmış oluyorsunuz hem de sınava girerken bir özgüven sahibi olmuş oluyorsunuz. Bu yüzden erken girmek önemli diye düşünüyorum. İkinci tavsiyem ise bu sınav sürecinde eğer başladıysanız olumlu düşünmek zorundasınız diyebilirim. Olumlu düşünmeye kendinizi zorlayın, olumsuz düşüncelere kulaklarınızı kapayın. Üçüncü tavsiyem ise gerçekten çok isteyin ve elinizden gelen her şeyi yapın.